Arkadaşlar, Kurban Bayramınız mübarek olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız hamdolsun. Yeniden sizlerle beraber olmamı nasip eyledi Allah'ım. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün kumpir yapıyoruz. Ben de şimdi bunu malzemelerini tanıtayım arkadaşlar. 5,5 yemek kaşığı, öyle diyeyim ben size. Ben hiç ölçerek yapmazdım ama bugün ölçtüm. 5,5 yemek kaşığı siyah zeytin. 5,5 yemek kaşığı yeşil zeytin. 5,5 yemek kaşığı kaşar rendelenmiş. 5,5 yemek kaşığı mısır. 5,5 yemek kaşığı da hepsi aynı ölçüde salatalık turşusu. Bunu da kendim yapmıştım arkadaşlar evin. Mayanoz, ketçap, zeytinyağı, 3 yemek kaşığı, 5 adet patates arkadaşlar. Buyurun şimdi hep beraber yapımına başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar önce ne yapıyoruz? Önce şöyle koyuyoruz ya patatesleri. Önce patateslere şöyle çizik atıyoruz. Ve bu patatesin çatlamaması için bütün püf noktalarıyla vereceğim arkadaşlar. Yağlıyoruz. Bakın arkadaşlar, bunu yağladığın zaman asla patates patlamaz ve dağılma yapmaz. Ben size bütün püf noktalarıyla veriyorum. Şimdi böyle her tarafını yağlıyoruz. Bir çizik atıyoruz arkadaşlar. Ve bunu şöyle Bismillahirrahmanirrahim yağlı kağıdın üzerine diziyoruz. Şöyle yine aynı. Şöyle çizik atıyoruz. Şöyle yağlıyoruz zeytinyağıyla. Ama zeytinyağlı arkadaşlar. Ya zeytinyağı yoksa hani şey de olabilir. Ayçiçek yağı, ama zeytinyağı olsa daha da bir güzel olur. Çünkü kumpir de gerçekten güzel oluyor. Şöyle arkadaşlar. Yağladım her tarafını. Şimdi bunu da koyuyoruz. Patates işlemlerimiz bitti. Bunu fırına vereceğiz arkadaşlar. 200 dereceye ve 1 saat 10 dakikada pişiyor arkadaşlar. 1 saat 10 dakika. Piştikten sonra görüşeceğiz. Arkadaşlar bakın tam 1 saate pişti. Bakın şu renge bakın arkadaşlar, bir tanesi patlamamış. Lokum gibi olmuş. Çünkü neden? Zeytinyağı sürdük. Bunun böyle kızarması zeytinyağdan ve patlamaması zeytinyağdan. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle açıyoruz. İçine. Bismillahirrahmanirrahim. Eziyoruz. Çok sıcak. Arkadaşlar tuz koymuyoruz kesinlikle. Çünkü zeytinlerde olan tuz, şöyle kaşarları koyuyoruz önce. Zeytinlerde olan tuz yeterli. O yüzden şey koymuyoruz tuz. Onu bilginiz olsun. Evet arkadaşlar bakın. Birer yemek kaşığı kaşar koyduk bakın. Bakın.
Evet, şimdi kaşar işlemimiz bitti. Şimdi şey yapıyoruz malzemelerini. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi mısırlarını, turşusunu, zeytinini. Bunun olmazsa olmaz malzemeleri bunlar arkadaşlar. Evet, tezgahım temiz arkadaşlar. Evet. Şimdi bunun üzerine Bismillahirrahmanirrahim. Ketçabını, mayonezini, evet arkadaşlar, böyle yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün ne yaptık? Gençlerin en sevdiği kumpir yaptık arkadaşlar. Gençlerin vazgeçilmez kumpiri. Gerçekten çok güzel oluyor arkadaşlar. Umarım siz de yaparsınız. Dışarıda yediklerinizin aynısı oluyor. Bana abone olmayı, bana like atmayı, zil bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıkla, güzellikle kalın. Bayramınızı tekrardan mübarek olsun. Allah'a ısmarladık.